Maç biter, yüzde yüz futbol başlar.
Arda bu kadar terk edilecek bir oyuncu değil.
Fenerbahçe cumartesi akşamı Yukatel Kayserispor'u ağırlıyor.
O kadar iyi santrforlar geldi ki solda oynamak zorunda kaldı.
Pazar akşamı flash transferleri ve seri galibiyetleriyle Beşiktaş Ankara deplasmanında Ankaragücü karşısında.
Çünkü çok çalışkan bir oyuncuydu. Herkesten önce antrenmana gelirdi.
Herkes.
Herkesten sonra da giderdi.
Ve pazartesi akşamı Süper Lig'de perde Galatasaray Gaziantep Futbol Kulübü maçıyla kapanıyor. Rıdvan Dilmen
Orta sahası golcü bir orta saha değil şey Beşiktaş.
Evet, ileri uçun üretmesi lazım.
İleri uçtaki oyuncular golcü oyuncular.
ve Murat Kosova ile
Konuşulacak gerçekten çok şey var maçta. Tartışmalı pozisyonlar var.
futbolun referans programı yüzde yüz Futbol, Cumartesi, Pazar ve Pazartesi akşamı maçların devre arası ve maç bitiminde T V sekiz buçukta.